Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere pancar sote yapacağım. Az malzemeyle pancar sote. Pancarlarımı soydum arkadaşlar. Ve şu şekilde ince ince doğradım. Ve kaynamaya bıraktım. Bir süre kaynatıp ondan sonra diğer işlemime geçeceğim. Evet, pancarlarım şu an haşlandı. Şimdi suyunu süzeceğim ve soteleme işlemine geçeceğim. Yalnız arkadaşlar bunun suyunu ziyan etmiyorsunuz. Ben turşumda kullanacağım. Siz de turşularınızda falan kullanabilirsiniz. Evet, şimdi yapım işlemine geçiyoruz. Pancarlarımı süzdüm suyunu. Bir bardakta pancarımın suyundan ayırdım. Baharatlarımı hazırladım. Sarımsağım, bir tatlı kaşığı salçam, bir bardak sıvı yağım. Soğanlarımı ocağıma koydum. Yapım işlemine geçiyoruz. Yağımı boşalttım tavama. Şimdi soğanlarımızı güzelce soteleyeceğiz. Ben böyle genelde mor soğan yakıştırıyorum pancar soteye. Çok pratik, çok kolay bir yemek. Fazla malzeme de istemiyor. Siz dilerseniz beyaz soğan da koyabilirsiniz. Evet. Soğanlarım çok güzel sotelendi. Şimdi pancarlarımla buluşturacağım. Sıra geldi pancarlarımı koymaya. Bir süre soğanlarımla pancarlarımı soteleyeceğim.
Birazcık ocağımın altını kısıyorum. Şimdi baharatlarımı buluşturuyorum. Sarımsaklarımı ilave ediyorum. Daha sonra da bir tatlı kaşığı salçamı ilave ediyorum. İyice sotelendikten sonra ayırmış olduğum pancarımın suyunu ilave edeceğim. Evet, çok güzel pancarım sotelendi. Bunu isterseniz bu şekilde de tüketebiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat biz yoğurtlu seviyoruz. Ben yoğurtlu yapacağım. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şu an pancarımdan ayırmış olduğum suyunu da içerisine boşaltıyorum ve kısık ateşte bir on beş dakika pişireceğim. Sonunda görüşürüz. Kapağımı kapattım tenceremin. Ayrıca ocağımın altında kıstım. Evet, pancar sotem pişti, hazır. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Tercih sizin. Harika, nefis. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlemeye devam edin.